Efendim 11 kızla yola devam ediyoruz. Pınar'dan hala haber bekliyoruz. Bize herhangi bir şekilde bir mazeret bildirmedi. Ulaşamıyoruz da. Arayan var mı, soran var mı, haberi olan var mı? Kızlara sormadım ama kimsenin haberi yok. Bekliyoruz. Programın sonuna kadar vaktimiz var.
Huzurluyuz bence. Güzel böyle.
Efendim?
Huzurluyuz çok bence böyle güzel.
Huzurluyuz böyle, güzel ya.
<laughs>
Gayet huzur var yani şu an.
Yani size tercihen sormuyor sonuçta buraya sorumlulukları olan bir yarışmacı olduğu için hem sağlığından endişe ediyoruz hem de merak ediyoruz yani niye gelmedi.
Evet ama doğru ama
Bu arada da yani yayını ve tabii ki puanlamayı da etkileyen sorumluluklar, anlıyorum seni Ceyda'cığım ama sorumluluklarını yerine getirmesi gereken bir durum söz konusu.
çok güzel böyle sakinlik, güzel bir
Bunun da eğer aksi bir durum söz konusu olursa tabii ki yaptırımı olacak. Devam ediyoruz. Ülküm podyumda.
We're chasing that feeling, the sun in the rearview, my eyes only on you. We're chasing that feeling, a whole new beginning. I'm finally winning. Speak your truth, you know what they say. Life's a game, do you know how to play? Need the rush circulating our veins. Head too tall when I loved up gay. Gonna find the feeling, 'cause I needed it. Gonna try.
Hoş geldin Ülküm.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
bilemedim.
Ben bir yardım kuruluşuna gidiyorum.
Hı hı.
Kermes'e gidiyorum.
Peki, gel bakalım. İçerik ne?
İçerik şu, Kermes'te Kültürümüzü Koruma Vakfı adına bir derneğe yardım topluyoruz. Toplum mirasını.
Kardelen.
O kadar özgüvenli yürüyorsun ki bu özgüveninin sebebini anlayamadım öncelikle. Yani çok kötü görünüyorsun, göstereceğim.
Puanı göremiyor muyuz?
<laughs>
Ben bu söylediğine inanmıyorum.
Tamam peki.
Ya ama Öykü Hanım her şeyi bozuyorsunuz ya.
Rol yapıyorsun. Kardelen, seni tanıyorum. <laughs> Seni tanıyorum. Hani başkası yapsa inanırım.
Ters. <laughs> İnanmıyorsun ben de.
Su yapsa inanırım. Ayşegül. Şok oldum.
Efendim Ülküm?
Ben yorum yap.
Yine şok oldu.
Ayşegül, hangi santimimden kırdın?
Santim olarak bakmıyorum genelde. Öyle 1-2 santim hesapları yapmıyorum. Ama çantan rugan, şortun deri. Yine aynı şekilde ayakkabıların da rugan. Onun meçini beğenemedim o yüzden. Bir puanı ondan kırdım aslında.
Ya ben bu puan kırmayı çok acımasız buldum Ayşegül.
Sen bana her gün 3-3 veriyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben onu acımasız bulmuyorum. Sen bunu mu buluyorsun? Şimdi bir dakikanı alabilirsin.
Neden kırdığımı, neden acımasız bulduğumu açıklayayım mı?
Evet, açıkla.
Şimdi rugan, bu rugan, <coughs> ayakkabım da rugan. İkisi birbiriyle eşleşiyor. Yani bundan dolayı mesela bugün herkes 5 vermiş.
Evet. Bir de eldivenlerin vardı.
Bir kerecik, bir kerecik kırmasaydın.
Eldivenlerin.
Ceyda.
Ülküm 4 verdik diye bozuluyorsun ama bu beşlik bir kombin değil bence. Çantan bir kere çok aşırı rugan parlıyor. İçeride deri şort altında.
İkisi aynı bu arada.
Eldivenlerin saten mi?
Eldivenlerin saten mi?
Sanmıyorum da bilmiyorum.
Deri olabilirdi ama dediğim gibi bence
Saten. Deri olmasını istemezdim bu arada.
olmamış saten. Orada rugan, orada deri. Ben senin çanta seçimlerin bence biraz kötü.
Zaten
Çantalara çalışman lazım.
Ceyda, mesela senden farkı ne arkadaşımızın? Mesela çorap aynı, ayakkabı tipi benziyor. Mesela ceket var ve altında
Benden farkı ne mi?
Ondan farkım ben olmam.
da... Hayır hayır, bir dakika Öyküm, birazcık da şu dilini...
Evet, öyküm değil. Bunu öğretmek zorunda bırakma.
Ülkümcüm.
Ülküm.
Ülküm.
Ülküm bu arada ulaşılmak istenen yüce dilek demek. Bunu da açıklamak istiyorum.
Tamam. Yüce dilek.
andımızdaki gibi ülküm yükselmek, ileri gitmektir.
Evet. Yüce dileğim.
Aklımıza yazarsak oradan
Yüce dileğim.
Temel mottom budur.
hatırlarız.
Yüce dileğim. Birazcık daha bize karşı, yani senden daha büyüğüz ya, bu kadar sert çıkışlar yapmaman.
O halde dünkü tavrın için benden özür dilemeni istiyorum.
Ben dünkü tavrım için zaten senden dün özür diledim. Biraz abartıyorsun artık.
Biz ikili diyalog şeklinde ilk defa konuşuyoruz ekran önünde. Dün
Ben izin istedim. İzin istedikten sonra özür diledim.
Yok daha ne kadar özür dilerim.
Biraz abartıyorsun artık.
bana kamera arkasında şey söyledi. Açıkçası bu pozisyona şu sebeple geldim. Seninle iletişim kurduğumda kendimi zekaca aşağıda hissettim ve bu şekilde karşılık verdim.
Ben mi dedim böyle?
Bunu söyledin.
Ülküm, ben zekaca senden...
Dedin. Senle dedin konuşunca altta kaldım dedim. Verecek cevabım kalmayınca sana o kelimeyi kullandım dedin.
Ülküm, hayır, o yorumu sen yaptın. İnsanlar zekaca verecek yorum bulamayınca biraz kötü konuşur falan gibi söyledin.
Sen de evet kesinlikle öyle oldu de.
Ben seni onaylamadım. Ben sinirlendim, kızdığım için o sırada ağzımdan çıkan cümle bana yakışmayan bir kelimeydi dedim.
Onaylamadın mı? O zaman hemen seni yine doğru konuşmadığını bir şekilde açıklamak istiyorum. Şimdi sen beni onaylamadın değil mi orada?
Ya Öykü Hanım, ben bir şey soracağım artık ya.
Değil mi? Onaylamadın değil mi? Evet de.
Ülküm, yaptığın tavır gerçekten yanlış.
Sen beni onaylamadıysan ben senin beni de burada onaylamayacağını bilerek bu konuyu açıp kendimi neden kötü göstereyim?
Ülküm, ülküm,
Bunu açık açık söyledin, itiraf et ve kurtul.
ülküm, ülküm, ülküm. Ben hiç böyle şeylere ihtiyaç duymam. Eğer hata yaptıysam da hatamı kabul ederim ki beni tanıyan birçok insan da bunu bilir. Ben senden bir kere söylediğim o kelime için özür diledim ama abartılacak kadar bir şey ağır mı?
O çok ağır bir kelimeydi. Abartacağım kadar ağır bir kelime kullandın.
Ağır değil bence. Çok abartıyorsun.
Bak kamera arkasında o kadar sevecen, sakin, tatlı yaklaşıyor ki arkadaşımız da şahit. Ve o kadar içten yaklaşıyorsun ki şu an burada bak o kelimeyi kabul etmediğin için bile ben bir endişe ediyorum senden.
Tamam.
Çünkü bunu kabul ettin.
Hayır.
Evet karşısında
Şöyle.
Ülküm, senin karşında böyle bir cümle kuramadığım için de sana söyleyecek kelime bulamadığım için sana böyle bir kelime kullandım.
ben
Kelime dağarcığım çok dardı, kusura bakma mı <laughs> dedim.
dedim ki genelde insanların bu reaksiyonunu şu anlarda karşılık buluyorum.
Tamam, ben sana onay vermedim. Dedim ki sana sinirliydim, sinirlendim.
Mesela ben konuşurken
Sinirlendiğim için de sana böyle bir cümle kurdum. Özür dilerim dedim. Neden olayı bu kadar büyütüp olayı farklı yerlere...
bekle. Oo, burada ne olaylar?
Pardon bir şey söyleyeceğim.
Ya ben cevap verebilir miyim suya?
Burada ne olaylar?
Bir saniye.
Özür diledi. Ne istiyorsun?
Şunu istiyorum. Burada ne olaylar büyüyor.
Ha, ne istiyorsun onu söyle.
Öncelikle onu söyleyeyim. Çok olay büyüyor.
Tamam.
İkinci isteğim de sen kamera arkasında çok içten bir şekilde bunu söyledin. Dedin ki sen karşılık bulamadığımda, yani eğer ben insanlarla tartıştığımda verecek cevap bulamazlarsa bu aşamaya gidiyorlar dedim.
Sen bunu söyledin.
Sen de dedin ki evet bu yüzden oldu. Zaten çok pişmanım.
Hayır, evet dedim. İnsanlar bu aşamaya gider dedim.
Bak o kelimeyi ben az önce konuşurken dedim ki ben sana kullansam dedim.
Ama ben sinirlendiğim için...
Sen çok daha fenasını yaparmışsın.
Ülküm, bir şey söyleyeyim mi? Sorun ne biliyor musun hayatım?
Sorun sensin ve senin kullandığın kelime lütfen.
Hayır bak çok, bak yine şey yapmak istemiyorum ama
O zaman özrünü kabul etmiyorsun sen.
Dün de söyledim.
bak saygısızca davranıyorsun.
Özrünü neden kabul etmek istemediğimi söyledim.
Ülküm, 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 Ülküm.
Çünkü benzettim diye çevirdi. Bu da yanlış bence. Neymiş? O da bir melekmiş. Ona da benzeyebilirmişim. O zaman o sen ol desem sana dönüşürüm.
Evet. Olabilir, olabilir, olabilir. Herkes bir gün o şekle girebiliyor.
Bunu istemem.
İster istemez hepimiz bazen kendi...
Siz herkesseniz bu sizin bileceğiniz bir iş.
Tamam, Ülkümcüğüm bu kadar bilmiş olmanın seninle bir ilgisi var.
Benim değil.
Büyüyeceksin. Büyüyünce de şu yaptığın tavrı bir gün izlediğinde kendine şöyle diyeceksin. Oo, ne kadar abartmışım ya ben.
Ya sen bana bu hayat öğütünü niye veriyorsun Su şu an?
Öğütü veriyorum çünkü yıllar sonra bunu izlediğinde bunu duyacaksın.
Yani sen dün kendi halinin farkında değilsin herhalde.
Ben kendimin bayağı farkındayım.
Bugün ben bu pozisyona geldiysem dünkü senden kaynaklanmıyor mu?
Hayır. Ben senden yanında büyük bir insan dedi ki ne istiyorsun dedi ve sen şu an bilerek yapıyorsun bunu.
Yarınki seni de bilemiyorum. Ay lütfen Öykü Hanım'ı karıştırma.
Bilerek olayları uzatıyorsun da uzatıyorsun, uzatıyorsun.
Bilerek yapıyorum.
Evet, bilerek yapıyorsun.
Bilerek yapıyorum bu arada.
Evet.
Bu zaten benim istediğim şey.
Tamam, ben diyaloğu bitirdim.
Sana soruyorum. Sen bu sebepten yaptın mı?
Benim için bitti. Ülküm, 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 Ülküm.
Yaptın. Konu kapandı.
Yani sen ne istiyorsun bilmiyorum ama senin istediğin kaos, senin istediğin kameraya daha fazla görünmek, senin istediğin burada iki gün önce ben gitmek istiyorum diyen kız içinden canavar çıktı. Anlayamıyorum.
Buradan şunu anlıyorum. Arkadaşımızla duygusal anlarda yaptığımız konuşmalarda bu sıcak yaklaşımlarının da buraya taşıyabileceğini anlıyorum. Benim gitmek isteme sebebim, sen çok iyi biliyorsun. Konuştuk bunu. Şu an burada açmanı da doğru bulmuyorum. Gitmek de istemiyorum. Şampiyonla oynayacağım.
Tamam, umarım şampiyon olursun ama
Defalarca burada soruldu çünkü gitmek isteyen var mı diye.
yaptığın şey boyunu aşıyor, boyunu aşıyor, boyunu aşacak şekilde konuşuyorsun.
Lütfen susar mısın? Ben orada çok kötü bir haldeydim. Benim o halimi fırsat bildin, geldin burada söyledin.
Boyunu aşacak şekilde konuşuyorsun Ülküm.
Burada herkes her zaman, çoğu zaman yani ağzından bu tarz kelimeler çıkabiliyor.
Ben de söyledim.
Dayanamıyorum, yapamıyorum, zorlanıyorum kelimeleri çıkabiliyor.
Ben de söyledim. Ben de söyledim.
Sen gelip bunu buraya sanki sen de söylediysen neden bunu şu an bu ispiyonlamak, ispitçisin o zaman sen.
İspiyonlamak değil ya, ben de söyledim. Bunda bir kötü bir şey yok.
Sen hiç iyi niyetli biri değilmişsin Su.
Ben sana diyorum ki o kişilikle bir anda 2 gün sonra nasıl bu kişiliğe büründün?
Hiç iyi niyetli biri değilmişsin.
Onu merak ediyorum. Onu bana açıklar mısın?
Anlamadım.
Burada gelip o kombinle ben gitmek istiyorum diyen o kadın bir anda nasıl böyle bir canavar çıktı içinden onu merak ediyorum.
Bak yine bak yarın olmasına bile gerek kalmadı. Karşılık veremeyince hakarete yine başvurdun. Sen busun. Bak ben sana bugün özür diletiyorsam dilettim.
Özür diletmiyorsun. Ben kendim hanımefendi olduğum için, kendime yakıştırmadığım için sana bunları söylüyorum.
Hanımefendiysen o kelime özür dileyecek eylemler yapmayacaksın.
Tamam Ülkümcüm, tamam.
Ben hanımefendi birinin özür dileyecek eylemler yapmaması gerektiğini düşünüyorum.
Peki devam edelim. Ceyda.
Su bana diyorsun ki senin kıyafetinden, kombininden ne farkı var?
Hı hı.
Bunu diyorsan bence bir göz doktoruna gözük zaten. Ayrıca 5 verdin diye herkes senin puanına göre puan vermek zorunda değil.
Hayır, ben öyle bir <chuckles> beklentim yok. Ben beğendiğim için 5 verdim ama senin kombinin, ya sen herkes gibisin.
Teşekkür ederim.
Herkes gibisin.
Sen değil misin?
Ben de herkes gibiyim ama o kız herkes gibi değil.
O zaman sorun.
O zaman kızı neden herkes gibisin diye eleştiriyorsun?
Sorun ne? Sorun ne?
Kime?
Sen de herkes gibisen.
<laughs> Tezatlık.
Ben anlatamıyorum. Ülküm, şu an seninle muhatap olmuyorum. Ben seninle olan diyaloğumu kestim çünkü sen saygısızlığa varacak şekilde olayı büyütüyorsun.
Shutdown. Kafa vuruşu. O sırada bana dün başka bir hakaret, bugün başka bir hakaret etmiş olan Su.
O yüzden diyaloğumu kestim.
Su lütfen oynama artık ya.
Evet oynuyor.
Gerçekten.
Sen yeni geldin arkadaşım. Sen kendin de şahitsin. İçeride ne kadar sıcakkanlı, ne kadar içten, ezile büzüle, adeta ezile büzüle özürler dilediğini sen de gördün.
Ezile büzüle mi?
Sana da sen konuşmak ister misin?
Ezile, sana niye ezile büzüle?
Çünkü beni kötü gösterebilecek pozisyonda. Lütfen sen konuş.
Kardelen, sabah gelirken arabada ne kadar
Su, arabada gelirken biz aynı serviste geliyoruz. Çok özür diledi. Hatta dedi ki sana da bir şey yapmış mı? Yani bir kötü sözüm oldu mu dedi. Aa, Ülkümle kavga etmiştim dedi. Çok mahcup oldum. İnşallah kötü bir şey söylememişimdir.
Ben kendimi kötü hissettim.
Kalbi kırılmamıştır diye bana söyledi.
Yani bu kadar çok abartmanın ne manası var ya?
Kardelen, bir şey söyleyebilir miyim?
Yok.
Burada bak ben
Olayı daha çok dehşete
Bak arka planda yani gerçek hayatta Su çok nazik ve insanları kırmamaya çalışan birisi.
herkesin her şeyi Kardelen
Ama buraya çıktığımızda ben de kendisiyle canım iyi bir şey söylemeyeceğim.
sen de bilmiyorsun. Sen iyi niyetli ve saf bir kızsın Kardelen.
Farkındaysan bir konuşmam bitmedi.
Affedersin.
Su arka planda dediğim gibi bu şekilde ama buradayken zaten bir rekabete girdiğimiz için insanlar hırçınlaşabiliyor. Biz de Su'yla kavga ediyoruz burada mesela ama arka planda Su yine işte özür dilerim bilmem ne bilmiyorum. Kişiliği nasıl çok tanımıyorum henüz ama arka planda dediğin gibi aynı şekilde özürler diliyor sürekli.
Ben ama Kardelen bunu sen yapmıyorsun. Mesela arkada farklı, burada farklı değilsin.
Ha şimdi konu su ya. Şimdi Kardelen mi geçti?
Su yapıyor ya.
Ya o mahcup olur, gider eve düşünür,
Hayır hayır. Kardelen bunu yapmıyor.
Tamam, bundan
Su yapıyorsa
yastığa başını rahat koyamaz.
sonra ben o zaman şöyle yapacağım.
Bu onun karakteri.
Bundan sonra arkada asla kimseye selam vermeyeceğim. Asla da kimseyle konuşmayacağım.
bu çıkardığın sonuç.
Buysa eğer konu mevzu, bundan sonra böyle olur.
Yani böyle alınan kararlar genellikle uygulanamıyor burada.
Yok, ben uygularım.
Kendinizden farklı davranmak uzun bir süreci alır.
Hı hı.
Yolda yorulup vazgeçebilirsiniz diye söylüyorum. Bunun çok örneklerini yaşadık, o yüzden söyledim.
Kendime çok kızıyorum. Şundan dolayı kızıyorum. Buraya gelirken ben 10 yıl kurumsal bir şirkette çalıştım ve çalıştığım şirkette ki herkesle aramda mesafe vardı ki izleyen herkes bunu bilecektir arkadaşlarımın. Burada bunu yapmadığım için kendime çok kızdım. Çünkü burası bir iş yeri benim için. Bir iş.
Aman
Ve
Ve öyle de profesyonel görmenizde fayda var.
ne naif bir kadın.
keşke diyorum şu an şu pozisyona kendimi getirmeseydim. Çok üzgünüm.
Çok üzgünsen daha dün yaptığın şeyi bugün niye tekrarladın? Çok üzgün değilsin.
Peki 4 puanla devam edelim. Orada bir Ceren'den de alalım bir yorum.
Ben o ruganlığı sadece çantanda patlamasını isterdim. Ayakkabın da böyle şortunun o matlığında olmasını isterdim ayakkabının. Genel olarak güzel görünüyorsun. Sadece bir puan oradan kırdım.
Teşekkür ederim.
4.7 ile seni jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Ülküm hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ben beğendim seni. Çok temiz görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Genel olarak aynı tarzda giyinmeye başladın olarak görüyorum seni. O ilk zamanlardaki hani bir gün çok sade olan, öbür gün fırfırlı elbise giyen, farklı farklı saçlar deneyen kızdan aslında kendine dönüyorsun. Denemeleri bir kenara koydun. Kendimi nasıl daha iyi anlatabilirim diye düşünmeye başladın. Ben de özellikle 2-3 gündür böyle bir his yarattın. Bu güzel, bu pozitif bir şey.
Evet, çok sevindim.
Giydiklerine şöyle baktığım zaman birbiriyle tabii ki siyah beyaz bir araya geldiğinde her zaman bir puan önde başlıyor. Çünkü birbirine çok yakışıyor.
Ben sizin önünüzde şey yapacaktım.
Çok yakışmış.
Bunu kapatacaktım.
Böyle de çok güzel. Hatta daha güzel.
Evet, bunu da görmenizi isterdim.
Verelim o şansı sana ilikle. Ben öyle çok beğendim. Çünkü zaten içindeki deriyi ben de bu kadar az görseydim daha mutlu olurdum. Ben bir tek burada en anlamadığım eldiven. Çünkü eldiven bana her zaman hep önüme geldiğinde biliyorsunuz aynı konu geçiyor. Benim içimde eldivene karşı bir mesafe duygusu yarattığı ile ilgili bir algı var. Çünkü aslında dönemlerin içinde kullanılmasında da eldiven hep bir kadında gizem yaratmıştır.
Açıklayabilir miyim?
Yani işte bu çok eskilerde, uzun zamandır tarih konuşmuyorduk, izniniz varsa girelim. Yani böyle 19. 20. yüzyıllarda çok yüksek sosyetenin sembolüydü. Sonra böyle kontrol, güç demekti. Tabii ki çok feminen bir parça ama bir mesafe veriyor. Tabii ki.
Açıklayabilir miyim bunun sebebini? Şimdi yardımlaşma gecesine gidiyoruz ya kermese. Oradaki ürünleri açık arttırmayla satacağım. Temas ederken elim onları kirletmesin diye bunu tercih ettim.
Ha, bak şimdi başka bir yere geldin. Çünkü bir yardım gecesinde eldiven takmak bana mesafe hissi verdiği için çok zarif gelmemişti. Yani neden mesafeli duralım, yardım ediyoruz duygusu vardı. Fakat müzayede yapacaksın, eline dokunacaksın falan. O zaman sana bunu hep söylediğim gibi bir fonksiyon için taktın, bir anlamı var.
O zaman da anlamlı. Ayakkabıların bence deri, rugan değil. Açma deri. Onlar rugan mı deri mi?
Hı hı. Yani yok
Rugan mı?
Bence de deri.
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 O deri, evet.
Deri deri.
Deri. Ben ayakkabını beğendim çünkü deri giymişsin ama rugan çantayı beğenmedim. O yüzden çantadan bir puan kıracağım. Bir puan kırmayacağım ama beğenmediğim şey de saçının çok yukarıda bir abiye topuzu olması. Onun dışında senin ilerlemeni sevdiğim için seni mutlu edecek bir puan vereceğim. Bu böyle devam etmen için.
Teşekkür ederim.
Evet. Ülkümcüm, hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, kapalı bir şekilde, ceketin kapalı bir şekilde ben de daha çok beğendim. Ben saçını, makyajını da çok beğendim. Çok güzel gözüküyorsun. Sadece bir şeyi anlamak istiyorum. Neden ısrarla topuklu ayakkabı giymiyorsun sen? O kadar söylememe rağmen, o kadar seni görmek istememe rağmen neden?
Bu uyarıyı biliyorum. Onu cuma şıklığına saklıyordum. Çünkü kombinlerimi artık hazırlamış bulundum. Değiştirmeye de vaktim olmadı.
Tamam. Ayakkabıların çok güzel. Yanlış anlama, çok beğendim. Ama daha böyle bir topukluyla görmek istiyorum seni ben. Çok yakışacağını düşünüyorum çünkü aynı zamanda. Evet, çantayla <clears throat> ayakkabının derisi aynı değil. Tabii ki çantan rugan, ayakkabı deri. İkisinin aynı olmasını isterdim tercihen. Ama genel olarak çok iyi gözüküyorsun. İlerleme var. Bu çok güzel. Böyle de devam edersin inşallah.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Uyku.
Hoş buldum İvana Hanım.
Geri geldin. Tarzında, öz tarzında ve benim çok beğendiğim ve sana yakıştırdığım maskülen, şık ve modern bir genç hanımefendi görüyorum karşımda şu anda. Konsepti çok güzel. Yardım ve kermes, ben de çok katılıyorum, çok da severim. Sana da çok yakıştı. Eldivene açıklama yaptın zaten. Ceketinde bayıldım. O kadar yakıştı ki ve tam boyu senin vücuduna göre. Ne de biraz daha uzun ne de biraz daha kısa isterdim. Tam örtmüş o ince çizgiye. Aç ceketi benim için. Siyah beyaz uyumu ben de çok seviyorum. Çok asil iki renk ve her zaman şık ve imza yaratan bir renk.
Çok.
Açtığın zaman da çok güzel. Özellikle balıkçı yaka bluzu giydin içinde, bayıldım. Başka bir şey buradan zaten görmek istemezdim. Deri şortunu da çok sevdim.
O modern katı deri zaten şey yakıştırıyorum bu tarzında ama daha bir tık daha modern ve daha genç bir kombin olarak yarattın. Ben de topuzu beğendim. Çok da abiye gelmedi bana. Gayet şık ve temiz. Ne geliyor?
5 mi?
<laughs> Tabii ki 5.
Ay, çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
17.7. İyi mi?
Ya eski ülkeme dönmek istiyorum. Birinci olmak istiyorum. Şampiyon olmak istiyorum. Bana yeterli değil, çok çalışacağım.
Hadi bakalım inşallah. Bugün olur muyuz?
Var bugün yüksek puanlar.
Var. Var. Seni yerine alıyorum Ülkümcüğüm.
Teşekkür ederim.